Evet arkadaşlar. Bugün konuğumuz yüz yetmiş altı makyajlı A yüz seksen D Renault motorlu. Bunun bakımını yapacağız. Malzemelerimiz burada hazır. Filtre olarak boş aldım bu sefer. Yakıt filtresini Mahle. Yağ filtresinde hem Mahle hem de Renault'unkini aldım. Sırf karşılaştırmak için bakacağız buna. En sonda yakıt katkısını atacağız. Burayı bitireceğiz bakalım. Bugünkü yardımcılarım da işte bunlar. Ve bu arkadaş. Hadi kurt gel. Hadi başlayalım. Renault topu anahtarı açıyor arkadaşlar. Zaten şöyle biraz göz aşinalığı alttan baktığın zaman yirmi beş T C I motor işte. Yağ filtresi de hemen burada önde. Motorun ön kısmında bir beş T C ile aynı. Ama Renault'larda böyle buraya kadar malzeme var. Burada biraz rahat boşluk var. Hemen gevşetip alalım. Şimdi arkadaşlar üç çıkan filtreyle diğerlerini de dizdim. üç filtre ki daha kolay anlaşılsın diye. Bu ne? Mahle. Çıkan. Şimdi Dacia amblemi olan Made in Fransa bir e, yağ filtresi. Bu orijinal Maïs. Renault'un Maïs kendi yağ filtresi. Bu da Mahle. Şimdi Mahle Made in Çin olmasına rağmen, bunlar Made in Fransa olmasına rağmen kalite olarak kesinlikle çok daha kaliteli. Yani saç kalitesi, conta kalitesi çok farklı. Evet, yağ filtremizi taktık. Yağımız süzülmeye devam ediyor. Bu kapağımızı gevşetelim, güzel süzülsün. Hava filtresi de bunun içinde. yirmi beş torkla açıyoruz. Açalım. Evet, arka tarafında tırnak var. Şu iki vidayı açtığımız zaman kalkıyor. Çıkan filtre man, takacağımız boş. Şu içinde bir temizleyelim.
Evet arkadaşlar, yağ koyarken yine standart bir beş D C'ye nasıl sabırlı bir şekilde koyuyorsak onu koyacağız. Bu yağımızda e, parça aldığım yer çok tavsiye etti. Belçika dolumlu bir yağ. E, zaten yine iki yüz yirmi dokuz otuz bir onayı var. iki yüz yirmi dokuz otuz bir, iki yüz yirmi dokuz elli iki zaten Mercedes'in dizel araçlar için onayladığı yağ. Belçika menşeli bir yağ olduğu için bir deneyelim dedik. Fiyatı da e, Elf'le yine aynı seviyelerde. Petronas'tan bir tık pahalı olabilir belki. Denenebilir. Evet, değişimimizi tamamladık. Düzlüğe aldık. Yağımızın son dibine ekmek batırıyoruz. beş litrenin üstünden biraz almıştım arkadaşlar. dört nokta altı dört nokta yedi falan koyuyorum şu anda. Alttan üstten incelediğimde şimdi artık yorum yapabilirim bence bu motor hakkında. Evet, e, standart bir beş D C'yi motor. Fakat buradaki yakıt filtresinden tutun soğutma sistemine kadar e, Renault'da kullanılan değil. Farklı. Mesela nedir bu bir beş D C'nin ya da bir iki T C'lerin, bir üç T C'lerin bu bidon e, sorunları var mesela. Ben bunda olacağını sanmıyorum. Ya da yakıt kaynaklı e, bir sorun yaşayacağını sanmıyorum. Yani kesinlikle Renault'un motorlarından daha uzun ömürlü olacaktır bakımları düzgün yapıldığında. Hadi yıldızlı günler. Ha bu arada e, toplamda yakıt filtresiyle beraber beş bin altı yüz liraya mal ettim arkadaşlar. Buna e, özel servis on bin lira, yetkili servis on dört bin lira fiyat istiyor. E, fakat özel servis bu parçaları kullanmıyor. Hadi yıldızlı günler.